Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yine sabaha güzel bir sürprizle uyandık. Değerli kardeşlerim, şu anda gördüğünüz gibi kar 5. kez yağıyor bu sene. Cenab-ı Hak yağdırdı, kaldırdı, yağdırdı, kaldırdı ve karı 5. defa bu sene üzerimize rahmet olarak indirdi elhamdülillah. Her şeyi bir rahmet üzere bir seferde yığıp yükletse insanoğlu içinden çıkamaz. Ama bu sene o kadar rahmet, o kadar güzel oldu ki gerçekten bütün bilimsel araştırmaları alt üst etti. Bir daha kış güzel, eski kışlardan bir kışın gelmeyeceğini varsayanların çoğu yanıldılar. Çok kötü bir şekilde yanıldılar. Hepimiz yanıldık. Belki Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden umut kesme noktasındaydık insanlık olarak. Ama indirdi rahmetini, bereketini. Tabii biz tam olarak yine de temaşa edemiyoruz Cenab-ı Hakk'ın rahmetini. Şu karın ne kadar büyük bir mucize olduğunu, Allah'ın varlığının, birliğinin, kudretinin, gücünün, ilminin büyük göstergelerinden birini daha geçen okuduk. Allahu alem, Amerikalı ya da Alman bir bilim adamı şu yağan kar tanelerinden 6000 tanesinin resmini işte özel makinelerle çekip hiçbirinin birbirine benzemediğini kendi gözüyle tekrar şahit olduktan sonra iman ettiğini okudum. 6000 tanesini. Yani bizim bildiğimiz hiçbiri birbirine benzemiyor şu yağan kar tanelerinin değerli kardeşlerim. Evet, bu çimlediğimiz toprak da ölü değil. Şu ağaçlar da ölü değil. Ol deyince olduran Allah bunları belki bir ay içerisinde yeşertecek inşallah. Nisan ayına doğru, bugün 1 Mart, Nisan ayına doğru bu bembeyaz olan yeryüzü de yeşerecek. Bu beyaz, siyah beyaz ağaçlar da yeşile dönecek inşallah. Evet, Cenab-ı Hakk'ın gücüne, kuvvetine, kudretine yeniden şahit oluyoruz. Cenab-ı Hak bizi gören gözlerden eylesin. Baktığını görenlerden eylesin. Yarattıklarına bakıp da Allah'ı bilmeyen, tanımayanlardan eylemesin inşallah.
1 Mart 2022 sabahından, Salı sabahından herkese Bosna Hersek Parkı'ndan herkese Allah'ın selamını, rahmetini, bereketini herkes için isteyerek bugün de böyle kısa bir programımızın, sohbetimizin sonuna gelmiş olduk. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.